Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Evet sevgili arkadaşlar, matematik konu anlatımımıza son hızla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Grafik tablo problemlerinin dördüncü videosuna geldik sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda doğrusal grafiklere geçiş yapıyoruz ki öğrencilerin en çok sıkıntı yaşadığı grafik türlerinden bir tanesi olsa da benimle birlikte bitirdikten sonra, yazarak bitirdikten sonra emin olun hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Hazırsanız doğrusal grafiklere, yani grafik tablo problemlerinin dördüncü videosuna başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, doğrusal grafikler konusu soru üzerinde anlatılır. Eyvallah. Yani her şeyi soru üzerinde anlatıyoruz. Her şeyi soru üzerinde öğreniyoruz. Direkt otuz birinci soruda kalmıştık. Bu sorudan başlayacağım. Bakın. Bir tane grafik var vermiş. Bu grafiği bir incelemeye çalışalım. Sevgili arkadaşlar bakın, buraya satış fiyatı yani T L yazmış. Buraya alış fiyatı yani T L yazmış. Bu noktaya bakacağız. E bu noktaya baktığımız zaman yirmi bir on beş. He, demek ki bakın burası T L ya. Alış fiyatı on beş T L, satış fiyatı yirmi bir T L. Şimdi bir sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki doğrusal grafik bir malın alış fiyatı ve satış fiyatı arasındaki bağıntıyı gösteriyormuş. Buna göre bu mal yüz kırk yedi T L'ye satıldığında elde edilen kar kaç liradır? Ele hoştur, ele hoştur. Arkadaşlar buraya alış fiyatını yazıyorum. Buraya da satış fiyatını yazıyorum. Eyvallah. Aa, aha. Daha sonra bakıyorum, grafiği inceliyorum kendime. Bakıyorum grafin, grafiğin e, şu noktasına baktığımızda alış fiyatı on beş lirayken, bakın alış fiyatı on beş T L iken satış fiyatı ne olmuş? Bu noktaya karşılık gelen yirmi bir T L olmuş. He, yani bu doğrusal bir grafiktir sevgili arkadaşlar. Yani doğru orantı var. Unutmayın sevgili arkadaşlar, grafik şöyleyken doğru orantı var. Eğer grafiğimiz şöyle bir şeyken bir şeyse ters orantı var. Şimdi diyor ki bu mal yüz kırk yedi T L'ye satılıyormuş. Yani satış fiyatını bize vermiş. Arkadaşlar satış fiyatı ne kadarmış? yüz kırk yedi T L'ymiş. O zaman e, alış fiyatı ne olur? Bakın bu bunun kaç katı? yedi katı, öyle değil mi? yedi kere yirmi bir yüz kırk yedi. yedi kere iki on dört. yedi kere bir yedi. O zaman bunun yedi katını buluyorsunuz. yedi kere on beş vallahi yüz beş. Eğer bir malın satış fiyatı buradaki grafiğe göre, buradaki doğru orantı grafiğine göre bir malın satış fiyatı yüz kırk yedi liraysa o zaman alış fiyatı da yüz beş lira olmalı. Neden? Çünkü arkadaşlar alış fiyatı on beş ise yirmi bir, on beşe yirmi bir ise bakın on beşe yirmi bir ise yani yirmi bire on beş oluyorsa yüz kırk yedide de yüz beş olur. Oran orantı yaptım sevgili arkadaşlar. yedi kere yirmi bir yüz kırk yedi, yedi kere on beş yüz beş. Ha eğer bulamasaydınız buraya da x diyecektiniz. O zaman şöyle bir şey yapacaktınız. Yani yirmi bir çarpı x eşittir on beş çarpı yüz kırk yediden yine de buranın yüz beş T L, yani alış fiyatının yüz beş T L olduğunu bulacaktınız. Aslında bu şudur sevgili arkadaşlar. Bakın bu şu anlama geliyor. Satış fiyatı, bakın satış fiyatı yüz kırk yedi lira. yüz kırk yedi liraya satılıyor ya. Yani diyor ki burası yüz kırk yedi ise yüz kırk yediye karşılık Ne gelecek? E biz de dedik ki yüz beş gelecek. Çünkü doğru orantı var. Eyvallah. Buradan buraya neyi soruyor? Vallahi karı soruyor. O zaman e, alış fiyatından satış, satış fiyatından alış fiyatını çıkartırsam karı bulurum. Çıkartırsak ne buluyoruz? kırk iki. Yani buradan kar ne oldu sevgili arkadaşlar? kırk iki T L kar oldu. Cevabımız Bursa'dır. Eyvallah. Evet sevgili arkadaşlar, vakit kaybetmeden otuz ikinci soruya başlıyorum. Bu arada arkadaşlar yemek siparişi verdim. Ee, bir önceki videoda yemek yiyebileceğimi söylemiştim ama ee, gerçekten yemek siparişi vermek de yani artık dışarıdan yemekten nefret ediyorum. Eyvallah. Ev yemeği mükemmeldir ha. Bak ben sipariş vermişim, pizza siparişi vermişim. Mecburi, çünkü mecbur, başka bir şey yok. Yani diğerleri baktım öyle yağ ma falan hiç hoş değil. E, şu an bu videoyu çektikten sonra yemek yiyeceğim. Eyvallah, açım. Hocam bunları neden anlatıyorsunuz ona bilmiyorum. Öyle dedim anlatayım. Bir fasikülü bitirmek isteyen bir öğrencinin fasiküldeki soruların zamana göre de, e, değişimi aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Soru sayısı, zaman. Buna göre bu öğrenci ders çalışmaya başladıktan beş saat sonra kaç tane soru çözmüştür? Arkadaşlar bakın burada da ters orantı var. Mesela bir önceki şeyde doğru orantı grafiğidir. Bu ters orantı grafiğidir. Öncelikle bir bunu e, neden grafik bu tarafa doğru gitmiş? Yani bu kırmızı grafiğe bakıyoruz. Burası soru sayısı arkadaşlar. Burası da saat. Kitaptaki soru sayısı iki yüz kırktır demek ki. Zaman ilerledikçe bakın zaman bu tarafa doğru, şurası sıfır noktası, sıfır zamanı. Zaman ilerledikçe ne oluyor? Soru sayısı azalıyor. Yani şu anlama geliyor arkadaşlar. Mesela birinci zamanda soru sayısı örnek örnek veriyorum. Ne oldu? iki yüze düştü. Yani kitaptaki soru sayısı, çözmesi gereken soru sayısı iki yüz kırktı. Fasiküldeki soru sayısı. Bir saat sonra iki yüze düştü. Çözmediği soru sayısı. Çözmesi gereken soru sayısı. sekiz saat sonra soruların hepsini bitirmiş. Güzel. Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Diyoruz ki kitapta toplam iki yüz kırk tane soru var. Bu adam sekiz saatte soruların hepsini bitiriyormuş. Yani tam sekizinci saate geldiğinde bakın soru sayısı ne oldu? Sıfıra gitti. Demek ki sekiz saatte sekiz saatte iki yüz kırk tane soruyu çözüyor. Soru çözüyor. Bana diyor ki beş saat sonra kaç soru çözer? E beş saatte kaç soru çözer? X diyelim. Direkt burada oran var. Hocam burada ters orantı mı var? Arkadaşlar burada doğru orantı var. Bakın ters orantıyı aldım, doğru orantıya dönüştürdüm artık. Zaten arkadaşlar bakın saat azalırsa soru sayısı da azalır. sekiz saatte iki yüz kırk soru çözüyorsa beş saatte iki yüz kırktan daha az soru çözecek. Buradan buraya azalma, buradan buraya azalma var. Yani kısacası arkadaşlar çok basit düşünün ha. Eyvallah. Hocam böyle bir, buna bile gerek yok. Bu bunun otuz katıdır. otuz kere sekiz iki yüz kırk, otuz kere beş yüz elli. yüz elli soru çözecek. Çok basit ha. sekiz saatte iki yüz kırk soru çözüyorsa beş saatte yüz elli soru çözer. Bitti gitti. Eyvallah.
Yukarıdaki doğrusal grafik Ali'nin biriktirdiği paranın zamana göre değişimini göstermektedir. Buna göre Ali'nin beşinci hafta sonunda elde ettiği toplam para kaç T L'dir? Şimdi bir önceki grafiğe baktığımızda grafik, e, mesela şu grafiğe bakın sevgili arkadaşlar. Grafik sıfırdan başlamış. Bu grafik neden sıfırdan başlamıyor? Neden hocam sıfırdan başlamadı da seksenden başladı? Öncelikle burası paradır, T L. Burası da hafta yani zaman. Şimdi arkadaşlar başlangıçta sıfır T L'si yokmuş demek ki. Grafik buradan başlasaydı biz diyecektik ki başlangıçta Ali'nin sıfır T L'si vardı. İşte parası yoktu. Eğer grafik seksenden başlamışsa bakın buralar T L'dir sevgili arkadaşlar, değil mi? Buralar T L'dir. Demek ki Ali'nin başlangıçta seksen T L'si zaten var. Tamam mı? Çok güzel. Bakıyorum iki haftada, bakın burası haftadır. iki haftada ne kadar parası oluyor? yüz yetmiş lira oluyor. Grafik sıfırdan başlamamışsa sevgili arkadaşlar şuradaki aralığı yani buradaki farkı bulmak zorundasınız. yüz yetmişten sekseni çıkarın kaç oluyor? doksan T L. Bir de, bu da şu anlama geliyor. iki haftada doksan T L biriktiriyor. iki haftada bunu yazın. iki haftada Ali doksan T L biriktiriyor. Biriktiriyor. Nereden anlıyorum? Çünkü başlangıçta seksen lirası zaten vardı. Bakın kumbarasını yapıyorum. Ali'nin kumbarası bu. seksen T L zaten var. E, doksan ekledi. iki hafta sonra e, parası yüz yetmişe yükseldi. Yani ne kadar arttı? doksan arttı. yüz yetmişten sekiz çıkarın, seksen çıkarın, doksan arttı. Demek ki iki haftada doksan T L biriktiriyor. Adam diyor ki beşinci haftada e beş haftada ne kadar para biriktirir? Bunu bulmam, bulabiliriz. beş haftada ne kadar para biriktirir? Bakın biriktirir diyorum. Valla hocam bu bunun kırk beş katıdır. kırk beş çarpı beş iki yüz yirmi beş. Ya da şöyle yapın. iki çarpı x iki x eşittir. beş çarpı doksan dört yüz elli. dört yüz elliyi ikiye böldüm iki yüz yirmi beş. Demek ki ne yapacak? iki yüz yirmi beş T L ne yapacak? Biriktirecek. Değil mi arkadaşlar? Ya da şöyle, bu bunun kırk beş katıdır. kırk beş çarpı iki doksan, kırk beş çarpı beş iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş lira biriktirecek. seksen lirası zaten vardı. beşinci hafta sonunda elde ettiği toplam parası ne kadardır diyor. E, iki yüz yirmi beş lira biriktirdi. seksen lira zaten vardı. seksen ile iki yüz yirmi beşin toplamı ne eder? üç yüz beş eder arkadaşlar. Toplam üç yüz beş lirası var. Grafik arkadaşlar, doğrusal grafikte yani dikkat etmemiz gerekenler bunlardır. Eyvallah. Yukarıdaki grafik bir mumun zamana göre boyundaki değişimini göstermektedir. Buna göre gösterilen mum yanmaya başladıktan kaç saat sonra tamamen tükenir? Bakın bu ne anlama geliyor sevgili arkadaşlar? Mumun boyu burada santimetre. Bakın burası santimetre. İsterseniz kafanız karışıyorsa santimetre santimetre yazın. Burası da dakikaymış arkadaşlar. İlk önce bu grafik buradan başlamış. Zaman ilerledikçe e, aşağı doğru azalmış. Neden azalmış? Çünkü mum yandıkça mumun boyu ne olur? Azalır sevgili arkadaşlar. Bakın mum on dört santimetredeydi.
beş dakika sonra mumun boyu ne oluyor sevgili arkadaşlar? yüz beş, on nokta beşe düşüyor. Bakın mum başlangıçta bu ne anlama geliyor? Size mealini söylüyorum. Başlangıçta mumun boyu on dört santimetreydi. Mum beş dakika sonra boyu ne oluyor? Bakın boyu ne oluyor? Şurası kalıyor. Yani ne kadar? Şurası kalıyor arkadaşlar. Ne kadar kalıyor? on nokta beş kalıyor. O zaman ne kadar yandı? Şurası yandı. Yani şu ikisi arasındaki farkı buluyoruz arkadaşlar. on dört buçuktan on nokta beşi çıkarsak üç buçuk eder. üç buçuk santimetre. He, demek ki beş dakikada üç buçuk santimetre eriyor. Yazalım. beş dakikada üç buçuk santimetre eriyor, bitiyor diyelim. Bitiyor. Bunları da yazmayı ihmal etmeyin. Çünkü bunları yazmadığımız zaman dalgınlıktan başımız belaya giriyor. Eyvallah. Bu mum yanmaya başladıktan kaç dakika sonra tamamen biter? İlk boyu neydi? on dörttü. Yani diyor ki on dört santimetre bitmesi için kaç dakika geçmelidir? E öyle hoştur. Yani beşe üç buçuksa, yani üç buçuğa beş ise üç buçuk erimesi için beş dakika geçiyorsa on dört santimetre erimesi için, yani tamam erimesi için kaç dakika geçmelidir? Hocam efendim böyle mi yapacağız? He. X çarpı üç buçuk neye eşittir? beş kere on dört yetmiş. Direkt yetmiş yaz gitsin. Burayı da ondalıktır ya, kesire dönüştürelim. Mesela üç buçuğu otuz beş bölü on şeklinde yazıyorum. yetmişi otuz beşe böldüm iki. İşaret çarpımı yaptım. X eşittir on kere iki yirmi. Demek ki yirmi dakikada bu mum on dört santimetresi, yani tamamı yanacak. Cevabımız Ceyhan olacaktır sevgili arkadaşlar. Bir aracın aldığı yola bağlı olarak deposunda kalan yakıt miktarı aşağıdaki doğrusal grafikte verilmiştir. Buna göre bu araç kırk beş litre yakıt ile kaç kilometre yol gidebilir? Sevgili arkadaşlar bakın burası kalan yakıt, depoda kalan yakıt, burası yoldur. Dikkat ederseniz yol gittikçe bu adam yol gittikçe depoda benzin miktarı, yakıt miktarı azalıyor. Şimdi biz şöyle düşüneceğiz. İlk önce yüz onuncu kilometrede, bakın yüz onuncu kilometrede depoda ne kadar yakıt vardı? seksen litre yakıt vardı. dört yüz yetmiş, yani araba hareketli halinde dört yüz yetmişinci kilometreye geldiğinde depoda kalan yakıt miktarı kırk dört litre oldu sevgili arkadaşlar. O zaman diyeceğiz ki buradan buraya kaç kilometre fark var? dört yüz yetmişten yüz onu çıkarttım. üç yüz altmış kilometre fark var. Buradan buraya yakıt farkı ne kadar sevgili arkadaşlar? seksenden kırk dördü çıkarttım. otuz altı litre yakıt farkı var. Demek ki üç yüz altmış kilometrede otuz altı litre yakıt tüketiyor. Bunu yazacağım. üç yüz altmış kilometrede otuz altı litre yakıyor. Yakıyor. Değil mi sevgili arkadaşlar? Bakın yüz onuncu me-, e, kilometredeyken araç seksen litre depoda vardı. Araç dört yüz yetmişinci kilometreye geldi. kırk dört litre depoda var. Buradan buraya üç yüz altmış, yani bu iki kilometre arasında üç yüz altmış kilometre yol farkı var. Burada buraya arkadaşlar depodaki litre farkı otuz altıdır. seksenden kırk dört çıkarttım, otuz altı. Demek ki her üç yüz altmış kilometrede bir otuz altı litre yakıt yakıyor. Adam demiş ki kırk beş litre yakıt ile kaç kilometre gidebilir? E şimdi ben de şu yorumu çıkartabilirim buradan. otuz altı litre ile üç yüz altmış kilometre gidebiliyor. Acaba kırk beş litre ile kaç kilometre gidebilir? Değil mi sevgili arkadaşlar? otuz altı litre ile üç yüz altmış kilometre gidebiliyorsa kırk beş litre ile kaç kilometre gidebiliyor? E bu bunun on katı. on kere otuz altı üç yüz altmış. on kere kırk beş valla dört yüz elli. dört yüz elli kilometre gidebilir. Cevabımız Adana olacaktır sevgili arkadaşlar. otuz altıncı ve otuz yedinci soruları buradaki bilgiye göre birbirinden bağımsız olarak çözecekmişiz. Bakalım bu, e, bilgimiz nedir? Aşağıdaki doğrusal grafikte bir flash bellekteki verilerin bilgisayara aktarma işleminde flash bellekte kalan verilerinin zamana göre değişimini göstermiş. Yani dosya boyutu arkadaşlar on altı gigabayt burada. Sonra e, on iki dakika, bakın burası da dakikadır. on iki dakika sonra flash bellekte kalan dosya boyutu ne oluyor? E, on iki nokta altı gigabayt oluyor. Yani bunu şöyle yorumlayacaksın sevgili arkadaşlar. Burası dosya boyutu gigabayt. İlk önce dosyada ne kadar vardı? E, flash bellekte ne kadar dosya vardı? on beş gigabayt dosya vardı. E, on iki dakika sonra flash bellekte ne kadar kalıyor? on iki nokta altı gigabayt kalıyor. Yani flash bellekteki verileri bilgisayara aktarıyor sevgili arkadaşlar. Bunu zaten herkes yapmıştır. Çok güzel. O zaman şuradaki farkı hemen buluyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım on iki dakikada neler oluyor? sıfırıncı dakikada flash bellekte on beş gigabayt veri vardı. on ikinci dakikada flash bellekte on iki nokta altı gigabayt kaldı. Bundan bunu çıkarın. Yani on beşten neyi çıkarıyorum? on iki virgül altıyı çıkarıyorum. Bakalım fark nedir sevgili arkadaşlar? Hocam efendim bu tam sayıdır. Tam sayıların virgülden sonraki hali sıfırdır. Virgülden sonra sıfır var değil mi? on beş ne demek? on beş nokta sıfır demek. Virgüller alt alta gelecek şekilde çıkarma işlemi yapıyorum. Elden aldı on. ondan altı çıkar dört. Virgülünü yaz. Burada artık dört kaldı elden verdiği için. dörtten iki çıkar iki. iki nokta dört. He, o zaman burada bu iki sayı arasındaki fark neymiş? iki nokta dört gigabayt. Bu şu anlama geliyor. on iki dakikada iki nokta dört gigabayt bilgisayara aktarılıyor. Onu yazalım. on iki dakikada iki nokta dört gigabayt bilgisayara gidiyor. P C'ye, P C'ye gidiyor. Gidiyor. Güzel. Çok güzel. Şimdi e, ilk sorudan başlayalım. Kaçıncı dakikanın sonunda flash bellekte kalan veri boyutu yedi santimetre, yedi kilo, yedi gigabayt olur? Bakın kalan diyor arkadaşlar. Şimdi e, on beş gigabayt var. Flash belleğimizde toplam ne kadar var arkadaşlar? Bakın flash belleğimizi bir çizelim. Toplam veri on beş gigabayttır. Öyle değil mi? yedi gigabayt kalması için biz sekiz gigabayt harcamanız lazım. Yani sekiz gigabaytı P-, P C'ye göndermeniz lazım bilgisayar. P C nedir hocam? Bilgisayar. Tamam mı? Şimdi bakın kalan diyor ya. Kaçıncı dakikanın sonunda flash bellekte kalan dosya boyutu yedi gigabayt olur? E, dosyanın tam, tamamı, flash belleğin tamamı on beş gigabayttı. yedi gigabayt kalması için on beşten yedi çıkar, sekiz gigabaytı P C'ye göndermeniz lazım. Yani şu soru şunu diyor. Kaçıncı dakikadan sonra sekiz gigabayt P C'ye gider, bilgisayara gider? Ben de bilmiyorum. iki nokta dört gigabaytı on iki dakikada P C'ye gidiyorsa sekiz gigabaytı kaç dakikada P C'ye gider hemen bulabilirim. Eyvallah. Nasıl? Kendimi perişan ederek. Uy. Mesela şöyle yapalım sevgili arkadaşlar direkt. iki nokta dört çarpı x, iki nokta dört çarpı x eşittir neye? on iki çarpı sekiz, vallahi doksan altıya. Arkadaşlar bunu kesirli olarak yazın. iki nokta dördü yirmi dört bölü onu yazdım. doksan altı yirmi dördün valla dört katıdır. İçler dışlar çarpımı x eşittir on kere dört kırk. Demek ki kırkıncı dakikanın sonunda sekiz gigabayt bilgisayara gider. on beşten sekizi çıkarın yedi gigabayt kalır, yani dediği olur. İkinci sorusuna bakıyorum. Bir saat sonra flash bellekteki verilerin yüzde kaçı bilgisayara aktarılmıştır? Şimdi ben şunu biliyor muyum sevgili arkadaşlar? Bakın şurayı silelim. Artık birinci sorumuzu çözdük ya. Burayı siliyorum. Tamam. Buradaki farkı bulmuştuk. Şurayı da silelim. Benim bildiğim sevgili arkadaşlar bir tane flash bellek var elimde. Ve flash belleğin tamamı on beş gigabayttır. Bildiğim bu bir bu var. Nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. sıfırıncı dakikada on beş gigabayt. Ve de bu flash bellek her on iki dakikada iki nokta dört gigabaytını P C'ye gönderebiliyor. Çok güzel. Diyor ki bir saat sonra, e, bir saat altmış dakika eder. altmış dakikada kaç gigabayt P C'ye gider? Bakın burada kalanı soruyor. Yüzde kaçı bilgisayara aktarılmıştır? Biz de bulalım. Tamam. E şimdi arkadaşlar çok hoştur. Eyvallah. Kendimize keyif ettik. on iki dakikada iki nokta dört gigabaytı gidiyorsa altmış dakikada kaç gigabayt P C'ye gider onu bulalım. P C ne? Bilgisayar. Bilgisayara gider. Hemen isterseniz şöyle gidin.
İsterseniz ben direkt pratik yoldan yapayım arkadaşlar. Bu bunun beş katıdır. beş kere on iki altmış. beş kere iki nokta dört on iki. Yani on iki gigabaytı P C'ye gider. Ya da hocam ben anlamadım. Arkadaşlar mecburi böyle yapacaksınız, tamam mı? Yani çok zor değil. on iki çarpı x eşittir altmış çarpı iki nokta dört. Buraya yirmi dört bölü on yazın. Bu sıfırla bu sıfırı götürün. yirmi dördü on ikiye bölün iki, altı kere iki on iki. Velhasıl on iki gigabayt bilgisayara gider. Zaten diyor ki bu flash belleğin yüzde kaçı bilgisayara gider? E, on beş gigabayttan on iki gigabaytı bilgisayara gidiyorsa bir saat sonra, altmış dakika sonra acaba yüzde kaçı bilgisayara gitmiştir? Yüzde x diyeceğiz. Eyvallah, ya da A diyeceğiz ya da B diyeceğiz, ne derseniz. Burada da arkadaşlar biraz işkence var. Ondan sonra kurtuluyoruz. Eyvallah. Şimdi on beş çarpı A. Valla on beş A eşittir neye? on iki çarpı yüz. Yazalım. on iki çarpı yüz yazalım. on ikiyi üçe böldüm dört. on beşi beş, üçe böldüm beş. yüzü beşe böldüm yirmi. dört kere yirmi sekiz. seksen. dört kere yirmi seksen. Demek ki yüzde sekseni bilgisayara aktarılmıştır. Cevabımız Bursa olacak sevgili arkadaşlar. Buraya geldik. Yukarıdaki grafik A ve B hareketlerinin zamana göre aldıkları yolları göstermektedir. Bu hareketler aynı anda aynı yol üzerinde aynı yöne hareket ediyorlar. Buna göre hareketlerinden yedi saat sonra aralarındaki mesafe kaç kilometre olur? Şimdi burası yol kilometre, yani bunların hepsi kilometre oluyor. Burası da saat arkadaşlar. iki saat sonra mesela ne olmuş orada görmüşüz. Öncelikle bir tane yol çizelim mi kendimize? Tamam, bir tane yol çizdim. Sevgili arkadaşlar, A hareketlisine bakar mısınız? yedinci kilometrede başlamış. Bu B hareketlisi on birinci kilometrede başlamış. Ve on beş kilometre sonra, yani iki saat sonra on beşinci kilometrede karşılaşmışlar. Bunları yazalım. Mesela yedinci kilometre burası olsun arkadaşlar. Yolun yedinci kilometresi burası olsun. Ee, burası A aracı şu an burada. Bu tarafa doğru gidiyor. Yolun on birinci kilometresi de nerede olsun? Şuralarda bir yerde yapalım arkadaşlar. on birinci kilometresi burada olsun. B aracı da şu an burada. Değil mi? Yani bu neden sıfırdan başlamamış? Demek ki A aracı yedinci kilometreden başlamış. Yani sıfırdan başlamamış sevgili arkadaşlar. B aracı da on birinci kilometreden başlamış. Bu, bu anlama geliyor. Çok güzel. Şimdi ne olmuş sevgili arkadaşlar? iki saat sonra bakıyorum ikisi de on beşinci kilometrededir. Yani iki saat sonra arkadaşlar ikisi de on beşinci kilometrededir. iki saat sonra A da burada, B de buradadır. Bu ne anlama geliyor sevgili arkadaşlar? Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. İkisi arasındaki fark, ikisi arasındaki mesafe ne kadardı? on birden yedi çıkarın dört kilometreydi. Demek ki iki saat sonra ikisi de aynı yerde olacağına göre sevgili arkadaşlar, demek ki iki saatte, iki saatte bu aralarındaki mesafe kapanıyor. Yani e, A B'ye dört kilometre, fark atıyor. Fark atıyor. Var mı bir sıkıntı? Hayır. iki saat sonra bakın A ne zaman buraya geliyor? iki saat sonra buraya geliyor. B ne zaman buraya geliyor? iki saat sonra buraya geliyor. Eyvallah, bakın iki vermiş ya. iki saatte A buradan buraya geliyor. iki saatte B de buradan buraya geliyor. Aralarındaki fark sıfır oluyor. Yani aralarındaki fark, aralarındaki mesafe dört kilometre iken iki saat sonra aralarındaki mesafe tamamen kapanıyor. Bu da şu anlama geliyor. A daha gerideydi. Demek ki iki saatte A aracı B aracına o, e, şey dört kilometre fark atıyor. Peki yedi saatte kaç kilometre fark atar? Şimdi e, bunlar hareketlerinden, yani harekete başlandıktan yedi saat sonraki aralarındaki mesafeyi soruyor. Bir kere iki saat geçti. iki saat sonra iki saat sonra aralarındaki fark nedir? Sıfırdır. Şu an yan yanalar. Peki bir beş saat daha gitseler yedi saat gitmiş olmuş olurlar mı? Evet. iki beş daha yedi saat gitmiş olurlar. beş saatte, yani A aracı iki saatte dört kilometre fark atıyorsa B'ye, bu noktadan sonra bir beş saat daha giderse, onu demeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. iki beş daha hareketlerinden, yani hareketlerine başladıktan iki beş daha yedi saat sonra gitmiş olurlar. Şimdi burada hareketlerinde aralarındaki mesafe sıfır. beş saatte ne kadar fark atar? Ben de biliyorum ki A aracı B aracına iki saatte dört kilometre fark atıyorsa beş saatte on kilometre fark atar. Çünkü arkadaşlar bakın bu bunun iki katı, bu da bunun iki katı olmalı. Fark atar. Yani bu beş saatte on kilometre fark atar. İlk önce yetişmişti. A B'ye on beşinci kilometrede yetişmişti. Bir beş saat daha giderlerse A B'ye on kilometre fark atar. Yani aralarındaki mesafe on kilometre olur. Böylelikle beş iki daha yedi saat sonra aralarındaki mesafe on kilometre olur. Umarım anlatabilmişimdir. Güzel bir soru sevgili arkadaşlar. Evet, e, doğrusal grafiğin ilk videosunun sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, doğrusal grafiğin ilk videosunun sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Ben inanılmaz acıktım. Gideceğim biraz bir şeyler atıştıracağım arkadaşlar. Geleceğim. Bugün bu grafiklerin hepsini bitireceğim. Eyvallah. Ben oturdum mu kalkmıyorum. Mesela bakın sayı kesir problemlerinde yüz yirmiden fazla soru var arkadaşlar. Hatta yüz elli soru. Hepsini bir günde yapmışım. İster inanın ister inanmayın. Hocam ben bir günde elli soru çözemiyorum. Abi ben bir günde yüz elli sorunun hepsini baştan sona kadar anlatmışım. İçinde çok gıcık zor sorular da var. Demek ki isteyince olabiliyor. İlk önce çözemiyorsanız moralinizi bozmayın. Yavaş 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 istikrarlı bir şekilde çalışın. Belli bir süre sonra pratik olacaksınız. Emin olun arkadaşlar, benim gibi video bile olsa oturup bir günde yüz elli soruyu anlatırsınız. Anlata anlata. Ki ben o gün video düzenlemişim bilmem ne, kendimi perişan etmişim. Seviyorum sizi. Grafik tablo problemlerinin beşinci videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.